Evet sevgili Spor Toto severler, canlı yayınımıza hoş geldiniz. otuz ikinci hafta tahminleri Şükrü Öğütlü ve Sinan Serpen ile birlikte ortak kupon yayınımıza hoş geldiniz. Hoş geldin sevgili Sinan. Ee, iyi misin kardeşim?
Hoş bulduk abi. İyi yayınlar.
Eyvallah. Tekrar hoş geldin. Seninle beni birlikte görmek isteyen dostlarımız böyle yayınlar yaptığımızda seviniyorlar. Biz de ara ara böyle e, özellikle bir de e, böyle sponsor e, dostlarımız çıktığı zaman yayınlar yaparız. Yine canlı yayında Atçı Baba mahlaslı sevgili abimizin e, altı bin liralık bütçesiyle ortak bir kupon yapacağız sevgili dostlar. Tek kupon yapacağız yine e, şeyden, formülden yapacağız. Sevgili Sinan yine e, bizlere yardımcı olacak o konuda. Biliyorsunuz iki hafta önce yapmıştık, böyle on üçte kalmıştık. İnşallah hedef bu hafta on beş diyelim. E, böyle eğer bir güzel ikramiye alırsak değil mi? on beş bilip de hem Atçı Baba'nın hem Sinan'ın hem benim e, yine takipçilerimize e, hediyelerimiz de olur. E, birlikte herhalde bir e, tatil yöresinden seslenir bir yayın yaparız Atçı Baba sen ben, değil mi Sinan?
Şimdi abi bizim tatil için gelmek istediğimiz yerde sen yaşıyorsun. Ee, senin yanına...
Tamam olsun, fark etmez. Ben burada beklerim sizi. Burada bir yere otele motele gideriz.
Evet. Antalya'ya geliriz.
Evet. Sevgili dostlar, dediğimiz gibi altı bin liralık bütçe var. Sinan ne yapıyordu bu? üç kapalı, altı tek, altı çift mi?
Evet abi, normalde Nesine de doksan üç bin yapıyor. Ama biz bunu formülde
doksan üç bin liralık kuponu formülden altı bin liraya oynayacağız.
beş bin, beş bin sekiz yüz otuz iki liraya oynayacağız. Nedeni on dörde göre formül kolonları ayarlıyor. Tahminler full geldiği zaman elli tane falan on iki veriyor.
on beş şans oluyor.
on tane on beş tane on üç veriyor full çektiğinde. Bir tane on dört veriyor.
Hı hı.
Bazen iki tane üç tane de verdiği oluyor. on beş şanslı da burada zaten görecekler herkes. Ee, ekrana vereceğiz en son. Bu şekilde. Bir maçımız yatarsa, e, on üçe düşüyor garantimiz, on dört şansa kalıyor. Bu kadar ucuz oynamanın sebebi bir sıfır geriden gelmek.
Hı.
Ama şansımız çok arttı çünkü altı tane kapalı, altı tane çift oluyor yani.
Anladım. Ha, üç tek, altı kapalı, altı çift yani.
Evet, üç tek, altı çift, altı kapalı.
Tamam. Evet sevgili dostlar, bununla ilgili video çekmiştik. Bizim kanalımıza girip ya da Sinan'ın da videolarını takip ettiğinizde orada da var formülle ilgili aydınlatıcı videolar. Bizim kanalımızda da Spor Toto klasörümüzün içine girer de böyle bir altı yedi hafta geriye giderseniz formülle ilgili soru sormazsanız seviniriz. Bununla ilgili uygulaması çıktığı zaman zaten tekrar bir tanıtım videosu, reklam videosu çekeceğiz sevgili Sinan'la birlikte. O yüzden buraları geçelim. Dediğim gibi doksan küsür bin liralık Sinan'ın dediği gibi Nesine'den oradan buradan oynadığınız kuponları formül aracılığıyla E, kolonları e, şeye düşürüyor işte, yaklaşık altı bin liralık kolona düşürüyor. E, tabii bu sefer formülden oynadığınız için kolon şansı beklemeniz gerekiyor. on beşte on beş bilip e, on dört garanti ediyorsunuz eğer hepsini bilirseniz. Ama kolon şansı verirse anca on beş denk geliyor. Sevgili dostlar, kısaca öyle anlatalım. O zaman hemen hızlıca maçlara geçelim sevgili dostum.
Şimdi Galatasaray maçıyla başlıyoruz.
Geçelim abi.
Bunu tek mi geçeceğiz? Cuma'nın ilk maçı.
Şimdi e, böyle altı bin liralık bir kuponda Galatasaray'ı mecbur tek geçeceğiz zaten. Mecbur değil, en evinde yani yenilmiyor zaten otuz beş maçtır. Bu sene de hiç yenilmedi. E, Rizespor'un deplasman karnesi de belli zaten. Ben şey yapıyorum yani, e, tek bir veriyorum kuponumda.
Abi ben şu an e, bilgisayarda sorun yaşıyorum. YouTube'u açamıyorum. Atçı Baba yayında mı şu an? Yorum yazıyor mu?
Evet, Atçı Baba geldi abi.
E, onun fikirlerini de alalım bazı tıkandığımız yerde o zaman.
Şimdi Atçı Baba'la yayından önce bir telefonla konuştuk. Ee, bana bir tane üç tek, altı çift, altı kapalı attı. O da banko bir geçmiş Galatasaray'a. Buradan not aldım ben.
Tamam, o da aynı fikirdeyse tamam, bunu bir olarak geçelim.
Yorumlarda yakalayamam sizi dedi.
Peki Sivas?
Tahminlerini gönderdi bana.
Tamam, Sivas Alanya'ya ne diyoruz o zaman?
Ben Sivas Alanya maçını kapattım. Çünkü e, artık Sivas'ın ne yapacağı belli değil. En son seninle yayınımızda da sıfır iki verdik. Karşımıza aldık. dört tane attı Pendik'e. E, Alanya'da Trabzon'a yani
Aynen aynen. Ben de yüksek bütçeli kuponlara kapatılmasını önermiştim. O zaman bunu kapattığımız ilk maç olarak söylüyoruz.
evet. Süper Lig biraz tehlikeli olduğu için ben kapattım. Atçı Baba da kapatmış bu maçı.
Tamam, güzel. Konya Adana Demir'e ne diyoruz?
Ben Konya Adana Demir maçında Adana deplasmanda çok kötü. Hiç galibiyeti yok. Ee, Konya'da toparlandı. Son zamanlarda alıyor. Ama Adana maçını izledim. Ee, yani bir sıfırla kapatma arasında kaldım. O yüzden ben bu maçı kapattım artık. Ne yapacağı belli değil bizim Süper Lig'deki takımların.
Tamam, ben de varım. Ben de çifte şans diyeceksek bir sıfır tarafındaydım ama kapatmasına da varım yani.
En son bir son rütüş yaparız.
Tamam. Trabzon Karagümrük ne yapıyoruz?
Ben Trabzon Karagümrük maçını da kapattım. Çünkü Trabzonspor'un e, forveti de sakatlandı. Bir de e, yani artık Trabzonspor ya üçüncü bitirecek ya dördüncü bitirecek diye düşünüyorum.
Bunu kapatmaya gerek var mı abi? Karagümrük'ün deplasman performansı bana pek e, ışık vermiyor yani. bir sıfırla geçsek olmaz mı? Kapatma hakkımızı başka yerde kullansak.
Ya ben kapatmışım. Atçı Baba bir vermiş. Sen bir sıfır diyorsun. Bence bunun ortası bir sıfır çifte şans olur.
Ha, aynen, o zaman bir sıfır verelim. Atçı Baba da bir dediyse, sen kapattıysan bir sıfırla geçelim bence bunu. Başka maçı kapatırız. Trabzon'u da bir sıfır yapıyoruz o zaman. Sen işaretleyerek gidiyorsun değil mi?
Evet. işaretliyorum.
Tamam. Başakşehir Antalya'ya ne diyoruz o zaman?
Ben Başakşehir Antalya maçının ben e, Başakşehir'in yenilmeyeceğini düşünüyorum Antalya. Antalya evinde iyi ama e, deplasmanda pek evindeki gibi değil. Antep maçını da izledim ben. Başakşehir oynarsa kadro kalitesiyle yenilmeyeceğini düşünüyorum evinde.
Yani bir sıfır mı?
bir sıfır çifte şans verdim ben.
Tamam, aynı fikirdeyim. Buna da bir sıfır diyelim. Atçı Baba da katılıyordur herhalde bize.
Atçı Baba kapatmış.
<laughs> O zaman biz e, Trabzon'daki kapatma hakkımızı burada kullanalım o zaman.
Şimdilik en azından.
Olabilir aslında. Kapatalım. Tamam, kapat. Süper Lig zaten böyle olacak. Çünkü bu, bu hafta Süper Lig çok tehlikeli.
Ama Avrupa'da da kapatacağımız maçlar var.
En son e, bazı zor olan tahminleri sileriz abi. Avrupa'da çıkamazsak işin içinden.
Aynen, tamam. Tamam. Kayseri Hatay'a ne diyoruz?
Kayseri Hatay maçını ben kapattım. E, Kayseri'ye pek güvenmiyorum Burak Yılmaz'a da. Ne yapacağı belli değil ama Hatay'ın da ne yapacağı belli değil. E, düşmeye de oynuyorlar. Artık böyle maçların üç ihtimalle olduğunu düşünüyorum. E, saldıracaklar.
Atçı Baba ne yapmış?
E, Atçı Baba bir sıfır vermiş. Kayseri yenilmez demiş.
Ben de bir sıfır tarafındayım.
O zaman e, bir sıfır işaretleyeceğiz.
Tamam, şimdilik bir sıfır işaretleyelim. En son bakarız. Zaten en son e, kuponumuzu söyleyeceğiz ve e, izleyicilerimize de göstereceğiz.
Ben bu kuponumu zaten on üç garantili ben bu kuponumu on üç garantili oynayacağım. Paraya kıyacağım. Ben hazırladığım kuponu bin otuz sekiz lira yapıyor. bin otuz sekiz liraya vereceğim artık, yapacak bir şey yok.
Aha. Tamam, şu an bir sıfır dedik değil mi Kayseri Hatay maçı?
Evet.
Tamam. Samsun Ankara Gücü.
Ben Samsun'un evinde iyi oynadığını düşünüyorum. Ankara Gücü de deplasmanda ya berabere kalıyor ya yeniliyor. Ee, onların da teknik direktörle bir sıkıntıları var. Ben yenilmez diyorum Samsunspor evinde. bir sıfır çifte şans verdim.
Aynı fikirdeyim ben de. bir sıfır olarak vermiştim. Bunu da bir sıfır olarak yazalım o zaman. Ee, İstanbulspor Kasımpaşa'yı ne yaptık?
Ben e, Kasımpaşa'nın iki haftadır berabere kalıyor. Bu maçı alacağını düşünüyorum. Rakibi de tam dişine göre. E, Kasımpaşa'ya direkt iki verdim yani.
Tek mi geçelim yani?
Ya ben tek verdim. E, Atçı Baba sıfır iki vermiş. Sen ne diyorsun abi?
Başka tek hakkımızı nerede kullanacağız ki? Bizim üç tek yapmamız lazım değil mi? Biri Galatasaray, biri Fener diyelim.
Ona en son karar vereceğiz üçüncü teke.
Tamam, o zaman şimdilik e, sıfır iki diyelim Kasımpaşa'ya. Ben de tekten iki geçtim ama yine sıfır iki diyelim, sonradan bakalım.
Tamam. Ona da sıfır iki verdim.
Tamam, Fenerbahçe'yi tek geçiyoruz. Hiç konuşmaya gerek yok.
Evet.
Tamam. Son pazartesi maçı Gaziantep Beşiktaş. Burada merak ediyorum. Sen ne dedin? Atçı Baba ne dedi?
Ben e, Beşiktaş'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Antep evinde tamam düşmeye oynuyor ama e, Beşiktaş'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki verdim.
sıfır iki. Atçı Baba ne vermiş?
O da sıfır iki vermiş.
Ben de bir sıfır verdim valla.
<laughs> Ama favori favori karşıya almıyoruz.
Bunu kapatamayacaksak sıfır iki verelim. Tamam, ilk tercihim sıfır çünkü benim düşük bütçelere sıfır önerdim yani. Ee, o yüzden sıfır iki olarak işaretle bunu, tamam.
Şimdi eğer bir kapatma şansımız doğarsa pazartesi maçını kapatma, kapatabiliriz. Sıkıntı olmaz abi.
Aynen, çünkü o maçta sürpriz bekliyorum ben. Ama şimdilik sıfır iki atalım, sonra döner bakarız kaç para olduğuna.
Aynen.
Tamam, sıfır iki attık. Werder Bremen Dortmund.
Ben Werder Bremen maçına e, kapattım. Tehlikeli buldum ve kapattım maçı.
At, Atçı Baba ne diyor?
Atçı Baba da kapatmış.
Ben de sıfır iki tarafındayım.
Onu bir kapatalım ama sıfır ikiye ben de yanaşabilirim. Çünkü tra-, e,
Tamam, çünkü onu kapatacağımıza daha tehlikeli maçlar var aşağıda. Şimdilik e, kapat, sonra bakarız. Lille Rennes maçı, Fransa'daki maça ne dediniz?
çünkü Dortmund yenilmiyor. Ben Lille maçına Lille maçına bir sıfır verdim. Atçı Baba da bir sıfır vermiş.
Tamam, ben de sıfıra yakınım zaten. bir sıfır diyelim o zaman. Liverpool City'yi kapatıyoruz herhalde.
Ben Liverpool City maçına e, Liverpool evinde yenilmez diyorum, bir sıfır verdim.
Ben de bir sıfır diyorum da şimdi böyle yüksek bütçeli yaptığımız kuponda kapatalım o zaman. Atçı Baba ne diyor?
Atçı Baba kapatmış.
Yani bu maçta karşına alınmaz abi. Ne Liverpool ne City karşına alınmaz ve yüksek bütçeli kupon yapıyorsan bu maçı kapatmalıyız mutlaka bence. Kapat bunu.
Kapattım.
Tamam. Juventus Atalanta'ya ne diyorsun sen?
Ben o maçı kapattım.
Atçı Baba ne yapmış?
Atçı Baba da Juventus yenilmez demiş. bir sıfır çifte şans vermiş.
Ben de ben de oradayım. Atalanta çünkü hem düşüşte hem Avrupa'da Lizbon'la oynayıp gelecek.
Evet.
Juventus ikinci yarıda Atalanta oyundan düşer biraz. İkinci yarıda çözer diyorum. En azından kendi evinde yenilmez diyorum. Bunu şimdilik kapatmayalım.
Olabilir.
Atçı Baba'yla benim tercihim gibi bir sıfır alalım.
Evet. bir sıfır verdim.
En son bir bakarız kaç para oldu. Ona göre kapatabiliyorsak kapatırız.
Tamam.
Olur mu?
Oldu abi. bir sıfır yaptım onu.
Tamam. E, Fiorentina Roma'ya ne diyorsun?
Ben e, sıfır iki verdim. Formda bir Roma e, sıfır iki yenilmez diyorum İtalya'da.
Atçı Baba ne demiş?
Atçı Baba kapatmış.
Aynen. Bence de kapatmalık maç bu. Juventus'u bir sıfır yapıp bunu kapatabiliriz. Bir yap bakalım böyle. Şimdi Juventus'u bir sıfır yazdın ya. Fiorentina'yı da kapat bakalım. Son hali kaç para oluyor kuponun?
Tamam.
on dört garantili bir bak.
Şu an altı tekimiz oldu. Ee, yedi tane çiftimiz, iki tane tekimiz. Bu yedi çiftten birini tek yaparsak kupon oluşuyor. Gene en son bakarız.
Öyle mi? Şimdi ben e, YouTube'daki yorumları göremiyorum.
Mesela
Dostlarımız bize yardımcı olsunlar. Yani Galatasaray'la Fenerbahçe'yi tek geçtik. Bir üçüncü tek lazım bize. Bu Kasımpaşa bizim düşüncemiz değil mi Sinan? Kasımpaşa'yı tek geçebiliriz.
şimdi e, hemen ben sana kapalıları söyleyeyim abi. Bir bak bakalım kapalılar doğru bir hamle mi?
Tamam.
Sivas Alanya. Bence doğru bir hamle. Çifti yok bu maçın.
Evet.
Konya Adana Demir. Bence doğru bir hamle. Düşmeye oynayan iki takım.
Tamam.
Başakşehir Antalya kapattım. Ee, Başakşehir zaten arada biliyorsunuz yeniliyor.
Tamam.
Tamam. Werder Bremen Dortmund'u sıfır iki şey e, kapatmışım. sıfır iki yapabiliriz.
Tamam, onu sıfır iki yap.
Bir rütüş yapalım. Tamam. Ee, bir de Liverpool'u kapattık. O zaten derbi kapanır.
Bir de Roma maçını kapatmış.
bir, iki, üç, dört kapalı oldu. Bir de Roma'yı kapattık beş.
Şimdi beş kapalımız oldu, iki tekimiz oldu. Yani sekiz tane çiftimizden birini tek verdik. Bu kupon oluşuyor zaten.
altı kapatmamız gerekmiyor muydu?
Aynen, bir tane de çifti kapatacağız. Bir tane çifti tek yapacağız. Bir tane de riskli bir çift, yedi tane kapatacağız.
Tamam, bir tane çifti tek yapıp bir tane. Sen kuponu baştan bir söylesene şimdi. Galatasaray bir, Sivas kapalı, Konya kapalı, Trabzon bir sıfır değil mi?
Evet.
Başakşehir kapalı, Kayseri Hatay bir sıfır mı?
Kayseri Hatay bir sıfır.
bir sıfır, Samsun Ankara Gücü bir sıfır.
Evet.
Kasımpaşa'yı iki yap, teke düşür.
Bence de burada e, bu çiftlerden bir Kasımpaşa iyi futbol oynuyor. Bence Kasımpaşa olabilir. Atçı Baba e,
Aynen. Kasımpaşa'yı tek yaptık diyelim. Fenerbahçe bir, Antep Beşiktaş sıfır iki herhalde.
sıfır iki. Fenerbahçe bir. sıfır iki. Evet.
Ee, Bremen Dortmund sıfır iki.
Dortmund sıfır iki.
Değil mi?
Dortmund sıfır iki. Lille bir sıfır.
Liverpool kapalı.
Juventus bir sıfır.
Juventus bir sıfır, Fiorentina kapalı.
Evet.
Tamam, şu anda üç tekimizi belirledik. Galatasaray, Fenerbahçe, Kasımpaşa. Ee, kapalılarımız e, beş oldu.
Evet.
Bir maçı daha kapatacağız değil mi?
Şimdi e, evet yedi tane çiftimiz var. Tehlikeli bir çifti kapatacağız.
Tamam. E, YouTube yorumlarını e, ha bir dakika, açılmış herhalde. Ben şu an e, bilgisayarda sorun yaşadım. Açamıyorum yayını da. Sen görebiliyor musun? Ekranda var mı yayının şu an e, chatte yazılanlar?
Evet var. E,
Bir bak bakalım orada hangi maçı kapatmamızı öneriyorlar. Bir maç daha kapatabiliriz.
arkadaşlar
Herkes bir yazsın.
arkadaşlar e, size söylediğim yedi tane maçın en risklisini seçin. Trabzon, e, Kayseri, Samsun, Beşiktaş, Dortmund, Lille ve Juventus maçından hangisini kapatalım? En tehlikeli bunların içinden hangisi?
Chat bölümünü takip etsem. Ben açamıyorum, takip edemiyorum.
Tamam, yazmaya başlasın arkadaşlar. Beşiktaş demiş. Lille demiş bir arkadaş. Bir arkadaş daha Lille demiş.
Ben de o iki maçı düşünüyorum. Benim aklımdan geçenler de ya Beşiktaş ya Lille maçı zaten.
Biri de Kayseri Lille demiş. üç Lille oldu. dört Lille oldu. Lille beş oldu. Lille altı oldu. Kayseri ile Lille arasında.
Hatay'a gerek var mı ya? Hatay deplasmanda yenebilir mi Kayseri'yi?
Valla Kayseri abi bir form tuttu. Hiç yenilmedi. Bir de yenilme serisi geldi üst üste. Lille de evinde.
Aynen ama şimdi kendi evinde bir de geçen maçı olaylı kaybettiler ya. E, teknik direktörü kırmızı kart gördü Burak Yılmaz filan. Ondan dolayı ayrı bir hırslanabilirler.
Taraftarının önünde yenemese de yenilmezler gibi geliyor bana.
Arkadaşlar Lille maçında e, bence Lille kapanmaz. Neden kapanmaz? Bunlar aralarındaki oynadığı on maçta sadece Rennes bir kere yenmiş. Lille evinde beş maçtır iki galibiyet üç beraberlik almış. Bu sene de Lille evinde bir kere yenilmiş.
Yenemese de yenilmez gibi yani, değil mi?
Evet, Lille bir de dördüncü sırada Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi için e, önündeki rakibiyle bir puan var. Son sekiz maçında da bir kere beraber kaldı.
Yani yenmek için çok yüklenmez aslında. Yenemiyorsa da yenme, yenilmemeye oynayabilir yani, değil mi?
Ya Rennes de çok iyi. Son haftalarda altı galibiyet, bir beraberlik, bir yenilmiş ama e, orta sahası Doğu'ya cezalı. Yani bence Lille maçı kapanır ya. Ka- Kayseri yenilmez herhalde ya.
Kayseri mi Lille mi sevgili dostlar?
A-
O zaman ikiye düşürdük seçeneği. Kayseri mi Lille mi diyelim.
Çünkü korkutuyor beni. Rennes de çok formda. Son sekiz maçta. Lille de evinde yenilmemiş ama analizler bazen yanıltabiliyor bizi.
Evet ya, bir de şu mantık var bende diyorum ya, Lille dediğin gibi hem kendi evinde hem üstte olan taraf yenmek zorunda değil yani. Rennes'in yenmesi lazım ve yenmek için oynarsa Lille'e pozisyonlar doğar.
Herkes Lille demeye başladı.
Ee, Lille çok yüklenmez, illa yeneceğim diye bir derdi yok. O yüzden beraberliğe de razı gelebilir yani. Ee, o yüzden o maç bir sıfır olması mantıklı bana göre de.
Herkes Lille yazıyor şu an.
Yönetmen şey yapmış, anket yapmış. Kayseri mi Lille mi?
Evet, on dokuz oy geldi.
Herkes Lille tarafını söylüyor valla. Tamam gidelim, vardır bunda da bir hayır.
Lille yüzde yetmiş dört.
Belki Rennes yener. yüzde on sekiz çünkü oynanma yüzdesi harika.
Şimdi şöyle bir şey var. Kayseri Hatay maçı e, genelde Süper Lig'de ev sahipleri kolay kolay kaybetmiyorlar.
Hatay yirmi.
Kayseri'de zaten düşmeye oynuyor. Hatay'da düşmeye oynuyor ama ortada bir maç olur bence ama e, Lille Rennes maçı iki takım da birbirini yenebilir. Çünkü ikisi de kaliteli takım. Bence Lille maçını kapatalım.
Atçı Baba ne yapmış bu maçı?
yüzde yetmiş oldu Lille.
Atçı Baba ne yapmış Lille maçını?
Hemen bakayım. Atçı Baba bu maçı bir sıfır vermiş.
bir sıfır vermiş. Kayseri'yi ne yapmış?
Kayseri maçına da bir sıfır vermiş.
Öyle zaten. Abone, kanala abone olun sevgili dostlar. Abone olmayanlar ankette oy kullanamıyor veya yorum yazamıyor. Abone olmak bedava. Tık diye basın. Ee, hemen kanalın yanında abone ol var. Bedava, ömür boyu bedava yani. Kanala abone olun. Rahat rahat yorum da yazın. Ankete de katılın. Sinan'a da gidin. E, onun kanalına da abone olun. O da yarın çekecek videosunu. Onu da izlersiniz. Toto demek Sinan Serpen demek. Mutlaka izlemeden oynamayın sevgili dostlar.
Eyvallah.
Bakılırsa Rennes tehlikeli, bunu kapatın abi demiş Arif. İki hafta önce hatırlayalım. Kayseri iki sıfırdan dönüp üç iki yendi. Direkt rakibi olan Ankara Gücü'nü. Ha, madem seçenek sundunuz Kayseri'yi kapatın diyen var. O ka- şey e, Atçı Baba şeyi ne yapmış? Kayseri'yi ne yapmış?
bir sıfır. Bu iki maça da bir sıfır vermiş.
Abi başka maça mı gitsek o zaman?
Bence Lille'i de kapatalım, Kayseri'yi de kapatalım. <laughs> Bir tane, bir tane kapalı çift yapalım.
Yok.
Her şeyde bir hayır vardır.
Öyle tutuyor mu? Denk geliyor mu?
Şimdi Kayseri'yi kapattım. Lille'i de kapattım. Şimdi bizim ooo
Öyle denk gelmez herhalde.
sekiz kapalımız oldu. İki tane kapalı çift yapmamız lazım. Konya'ya bir sıfır verilebilir mi? Adama deplasmanda çok kötü ya. İlk galibiyetini Konya'dan mı alıyor?
Aynen aynen, ben de öyle düşündüm de.
Bence abi güvenelim istatistiklere. Ya Konya evinde iyi de oynamaya başladı. bir sıfır mı versek ki?
Ben de Hatay'a çok güvenemiyorum ya.
Hatay dengesiz bir takım ama.
Evet. Ya Kayseri yenilmez kendi evinde. Geriye düşse de en fazla beraberliğe getirir. Bak Kayseri'yi bir sıfır yapalım. Lille Rennes maçını kapatalım bence.
Tamam. Abi bizim şu an bir tane
O maç tehlikeli. Fransa'dan tek maç almışlar. Tehlikeli yani.
yedi kapalımız oldu bizim. Bir tane çifti çek, çekme, çekmemiz
Yok yok, ilk düzene geri dön. İlk düzene. Hani Kayseri'yi mi kapatsak, Lille Rennes maçını mı kapatsak düzenimiz vardı ya. Orada Kayseri'yi bir sıfır yap, Lille Rennes maçını kapat.
lazım. Evet.
O zaman tam oluyor.
Olmuyor abi, Allah Allah. Bir şimdi Kayseri maçını bir sıfır yaptım. Lille'i kapattım. yedi tane kapalımız oldu.
Hayır ya, bak kapalılar Sivas, Konya, Başakşehir üç.
Tamam.
Ee, Lille, Liverpool, bir de Fiorentina altı.
Tamam. Werder Bremen maçını kapatmıştım ben. Şu an oluştu. İstiyorsanız ee, ekrana verebilirseniz kuponumuz oluştu.
Tamam mı? Oldu mu dediğim gibi?
Evet.
Tamam, bu altı maç kapalı. Galatasaray'la Kasımpaşa ve Fenerbahçe tek. Gerisi çifte şans. Ekrana verdin mi?
Verdim.
Tamam. Bakalım şöyle. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, dört, beş, altı.
Sen sıradan söyle istiyorsan abi.
Kaç oldu? Görünüyor mu? Yazıyor mu orada?
Şu an üç tek, altı çift, altı kapalı.
Ha, tamam. Şimdi bu şekliyle oynayabiliriz o zaman.
Şu elli dokuz, elli dokuz R S geçen hafta kaç tuttu kardeşim? Yayın yapıyoruz, kupon yapıyoruz. Geçen haftayı soruyorsun. Yani algı yapmana gerek yok. Geçen hafta ben on beş bildim kardeşim. iki milyon aldım. Yani elli kere
Sevgili dostlar, bırakın geçen hafta kaç tuttuğunu. Adamın on beş tutan kolonu on dörde denk geliyor. Benim on dört tutan kolon on üçe denk geliyor. Formülde bu tür şeyler olur. Burada oynadığımız kupon dışında ekstra kuponlarımız da oluyor. Onları burada başardık diye sunmuyoruz. Bizim öyle bir derdimiz yok. Burada birlikte kazanalım, birlikte hediyeler dağıtalım filan falan yani bizim olayımız. Ee, bu kupon dışında tabii ki Sinan'ın da farklı kuponu olacak. Benim de farklı kuponum olacak. Atçı Baba'nın farklı kuponları da olacak. Toto böyle oynanır. O yüzden hiç laf sokmaya çalışmayın. Geçen hafta kaç bildin? Yok bugüne kadar kaç bildin? Bilmem ne. Öyle bir dünya yok. Biz formülden oynamaya çalışıyoruz. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kazanırsak da birlikte, kaybedersek de yapacak bir şey yok.
Kötü niyetli sormamış Sinan.
Ben geçen hafta geçen geçen hafta video yok hayır, belki iyi niyetle soruyor, iyi niyetle soruyordur ama elli kere sormuş.
Tamam. Kötü niyet. Bazı çünkü kötü niyetliler oluyor. O yüzden yanlış anlayabiliyoruz. Kusura bakmayın.
Yani e, şimdi biz buna odaklanıyoruz. altı bin liralık bir kupon yani on birde de kalabilir.
Ha, laf sokmadım demiş. Tamam, laf sokmadım. Geçen hafta kaç tuttu demiş. Tamam.
Ben on birde kaldım videoda.
Merakından sormuştur. Zaten Sinan'ın videosunu yarın çekecek. Kanalına gidin. Orada geçen haftanın raporunu da verir. Bu haftanın tercihlerini de verir. Sevgili dostlar, Sinan'ın kanalına gidin, hemen abone olun. Yarın onu da izleyin. Bu arada sizleri dinledik farkındaysanız.
Şükrü abi.
Lille Rennes maçı ankette gördüğünüz gibi sizlerden en çok oy alan maçtı. Biz de Lille Rennes maçını kapattık sizi dinleyerek. Sizin de katkınız olacak yani eğer bu kupon gelirse. İnşallah on dört bilip birkaç yüz bin lira ya da on beş bilip birkaç milyon lira alacağımız bir kupon olur diyelim. Teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Zevkine kupon yapıyoruz. Kimseyi bağlamaz. Maksat eğlence olsun, neşenizi bozmayın. Eyvallah Atçı Baba. Atçı Baba'ya da teşekkür ediyoruz sponsorluğu için. Sevgili Sinan'a da teşekkür ediyorum. Birçok e, şeyde tercihte en azından ortak düşündük. Ayrılmadık. O yüzden kolay kupon yaptık. Atçı Baba'nın da fikirleri bizle bağdaştı. üç tek, altı kapalı, altı çifte şans. Oynadın mı Sinan? Oynuyorsun herhalde şu an.
Hayır abi şu an e, yükleyeceğim de e, bir saniye görsün arkadaşlar da e, oynanırken.
Tamam, önemli değil. Arkadaşlar gördü zaten. Onu oynarsın sen. Yönetmenimiz Sinan Serpen'in YouTube kanalının linkini paylaştı chat bölümünde. Oraya tıklayıp Sinan Serpen'in kanalına da gidip abone olun. Hem e, Spor Toto ile ilgili Sinan Serpen kimmiş tanırsınız. E, hem de iddaa videoları da çekmeye başladı yavaştan. Mutlaka takip edin sevgili dostlar. Yayınımıza da like beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Böyle yayınlarımız sizlerin desteği olduğu sürece e, ara sıra ortak, ara sıra ayrı ayrı devam edecek sevgili dostlar. Formül sitesini Sinan'ın videolarının altına yazın. Sinan her türlü yardımcı oluyor. Bakın formülle ilgili her soruyu Sinan'ın YouTube videolarının son videolarının altına yazın. O sizi Telegram'a çağırır, oradan görüşür, oradan bir şekilde Sinan her türlü yardımcı oluyor. Formülle ilgili Spor Toto demek, Sinan Serpen demek, formül demek, Sinan Serpen demek. Bu kadar. Git kanalına abone ol. Değil mi? Ne güzel söyledim. <laughs>
O, yani Spor Toto'nun ta kendisi izliyoruz.
Aynen. İşte diyorum ya, Spor Toto demek, Sinan demek, formül demek, Sinan demek.
Şimdi abi bir şey demek istiyorum. Yarın yayınım var benim. Ee, bir abimiz yedi tane on dört aldı. yedi tane on dört filtre falan yapmış.
Hey maşallah.
Ee, bu abiyi ben tanıyorum yani görüştüğüm bir abi. Bu abinin hikayesini yarın videomda e, herkese söyleyeceğim. Hangi filtreyi kullandı, kaç paralık yatırdı, kaç tane tek verdi.
Tamam. Yarınki videosunu kaçırmayın.
Hepsini
Kanala abone olun. Yarın çekeceği Toto videosunu kaçırmayın. Ben de yarın akşam izlerim zaten.
on yani on dört on dört garantiyle bir tane alması gerekirken yedi tane on dört aldı. Ee, çok farklı maçlardan yaptı.
Şansa bak ha.
Yani iki yüz yirmi bin, iki yüz otuz bin para toplamış. Ee, bunun hikayesini yarın e, yayınımda söyleyeceğim.
Tamam. Yarın senin yayında buluşmak üzere o zaman. Bu kuponumuzu da oynadık. Ee, haftaya ya da bir sonraki hafta tekrar birlikte ortak yayın yapar. Orada konuşuruz sevgili dostlar. Var mı son olarak söyleyeceğim bir şey Sinan? Uzatmadan kapatalım.
Ben abi bir saniye senden bir şey rica etsem de.
Ha.
Şurada bir dakika abi.
Ekrana ben Nesine'yi göstersem şimdi oynamadılar falan muhabbeti olmasın diye sıkıntı olur mu?
Yo, kuponu oradan gösterebilirsin, o kuponların bölümünden. Bekleyen kuponlar bölümünden gösterebilirsin.
Yok oynamadım da şu an hesabımdaki altı bin lira hesapta Atçı Baba bugün gönderdi parayı bana. Benim hesaptan oynuyoruz bu arada. O kadar güveniyor Atçı Baba bize.
Aha.
Şuradan altı bin lira.
Tamam.
Bu sponsor arkadaşlar. Sizin sizin için eğlenceli bir yayın olsun diye hani demeyin ya altı milyara oha işte ne yapıyorsunuz? Artık yayın yapıyoruz. Artık bu kadar zirveye ulaştığımız için yarın öbür gün yirmi binlik bir kuponla yapabiliriz yani sıkıntı yok. Yani o yüzden e, yayın yaptığımız için
Evet, sevgili Atçı Baba abimize de teşekkür ediyoruz sponsor olduğu için. Ara sıra böyle sponsorluklar bekliyoruz kendisinden. Başka sponsor olmak isteyen varsa da yayınlarımıza Sinan'a yazın ya da bana yazın. Sizler için de böyle yayın çekeriz. Bu kupona direkt otomatik üçümüz ortak oluyoruz zaten.
yani inanıyorum bir gün şu yayında full çekip e, canlı canlı böyle ama çok göz olduğu için kupon bir türlü full gelmiyor ama olacak inşallah.
Aynen. Aynen, hayırlısıyla bir gün olacak inşallah diyelim. Kapatıyorum o zaman.
Tamam abi, herkese bol şans. E, bütçeniz kadar oynayın arkadaşlar. Bir sponsor olmasa bu paraları oynayamayız. Aklınızda bulunsun, sponsorumuz var diye oynuyoruz. Benim haftalık bütçem üç yüz liradır.
Aynen öyle. Ben de iki yüz liralık, üç yüz liralık, dört yüz liralık ayrı ayrı kuponlar yapıyorum zaten.
Bunu unutmayın arkadaşlar. Kanalımız var diye arkadaşlarımız zamanında milyon aldığı için, Atçı Baba iki kere ödül aldığı için deniyor şansını. Bizi de sevdiği için benim haftalık üç yüz liradır kotam. Ee, ben bu hafta üç yüz liralar on beşte on dört yaptım, on üç garantili de e, ve on iki aldım. Hani yedi yüz lira bir para aldım. Kuponum da üç yüz seksen dört liradı. Barcelona'nın ikisinden yattım. Kendi kuponum. Ee, bir de YouTube'daki kuponumu oynuyorum. O on birde kaldı. Hani fazla açılmayın. Paranıza göre oynayın. Bu paralara aldanmayın. Bu sponsordur. Her zaman olmaz. Ee, biz bunun, bu seviyelere gelemeyiz daha. O yüzden buradan sizi uyarayım. Sakın e, yok kredi çekeyim, avans hesaptan altı milyarlık kupon yapayım. Sakın bu işlere girmeyin. Yani bütçeniz kadar. Benim bütçem üç yüz lira. Bunu unutmayın. Haftalık üç yüz lira bir bütçem var.
Evet, teşekkür ediyoruz. Böyle de Sinan'ın da benim de ne kadar iyi niyetli olduğumuzu sizlere göstermiş olduk. Böyle açılmayın diye de uyarıyoruz sevgili dostlar. Her zaman bütçeniz kadar oynayın. Rızkınızı bu işlere harcamayın sevgili dostlar. Bunun biraz zevk oyunu olduğunu, şans oyunu olduğunu unutmayın. Sinan Serpen'i mutlaka takip edin. Chat bölümünde kanalının linki var. Yarın onun Toto programında buluşacağız. Ben de izleyeceğim sonradan. E, kanalımıza abone olun. Sinan Serpen'e abone olun. Atçı Baba'ya teşekkür ediyoruz sponsorluğu için. İnşallah bu hafta on beş bilip güzel paralar kazanır. Sizlere de hediyeler dağıtırız sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı unutmayın.